Bugün F P S'imi ona çekiyorum. Her kill aldığımda da üç F P S arttıracağım. Bunun beş F P S halini çekmiştim. Şimdi daha da zorluyorum. Şimdi Reyna aldım. Önceki videoda da Reyna almıştık. Şükür girdik ya. Oyun falan çöktü. Hadi bakalım. F P S'i şimdi alıyorum. Şuradan ona çektim F P S'i. Heh. Hatta F P S'i de açayım şuradan. Görüyorsunuz on. Öbür videoda inanmayanlar olmuş da. Zaten açık da öbür videoda. Ama sağ üstteki F P S'i kapatmam lazım. Bizimkiler nerede ya? Çok zor. Bayağı zor hem de. Helal lan. Direkt Spectre alacağım. Şuradan vururuz ya. Bana da olmadı. Ne spiker aldık. Bayağı zor ama ya. Bayağı bayağı zor. Kendi şans kutumuz sponsorumuz olan Hesapcell eklendi. Açıklama kısmındaki linki tıklayarak buradaki şans kutularına basıyorsunuz. Burada ilk sırada bizim şans kutumuz var. Kanalımızda bu şans kutusunu açtığımız videomuz var zaten. Onu da izleyebilirsiniz. Gayet avantajlı bir şans kutusu. Onun dışında en ucuza ve en güvenilir şekilde V P'lerinizi buradan alabilirsiniz. yedi yirmi dört can destekte bulunuyor. Benim linkimle kayıt olduğunuzda düzenli çekilişlerimiz oluyor. Önceden de bir çekilişimiz olmuştu. Bunlara katılabiliyorsunuz. Onun dışında günün fırsatları, hafta sonu indirimleri gibi bir sürü şey de Hesapcell'de bulunuyor. O zaman videoya geçelim. Yine Spectre alalım.
Reyna, I want my Deagle. You don't need to buy a Spectre. Reyna, you hear me? Okay.
Anlamıyorum lan, anlamıyorum.
Okay.
Olmuyor ya. E bunu hiç vuramayız şimdi. Aha vurdum. Vallahi bu sayılır. Canı bir ya. yüz otuz iki vurmuşum. on altı yaptım. Ufaktan artıyoruz ya. Ne oluyor lan? Hamamdan niye gireriz ya biz? Al işte, nereden gördün ya?
You got this one? I love it. See the cake? You can spin it, it's great. You need to get it.
Evet. Hah.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Nerede saklanıyor be? Neyse on dokuz yapalım.
Dipte lan yakında. Ha bunu da aldım. Ha. iki kill aldık. Ee, altı artacak yirmi beş. Ah ya biraz daha iyi. yüz kırk bir vurdum bu şuna da ya. Bir saniye bir kill almışız. Ee, kaç o? yirmi sekiz olacak. Alır mıyım lan şunu? Vallahi aldım. Ben ben. Bir kill daha aldık bir saniye. otuz bir oldu. Hop. Allah'ım ya. Bir aldın çıkıştı. Neyse otuz dört yaptık. Burası lan. Yapma be. Bir saniye. Çok iyiymiş lan böyle. Neyse. Kaç kaç kaç. Al işte. Neyse bir kill aldık. otuz yedi. Yardım et la adama. Hah. Ölmüyor lan, delireceğim bak. Bunu da yanlışlıkla açtım ya. Helal lan. Lan E S yedi. Bir kırk yapalım şunu. Hah. İkisi de burada, ikisi de. kırk üç yapacağız.
Olmuyor ya. Neyse. Dur, bir kişi vurduk, kırk altı. Mesela F P S limit olması nasıl gözüküyor? Oy. Evet, maç verdik.